Merhaba sebze sever. Bugün senin için eğlenceli bir şey hazırladık. Gözlem yeteneklerini 60 harika bulmaca ile test etmeye hazır ol. Konumuz farklı olanı bul sebze sürümü. Abone ol butonuna bas ve kolay bulmacalarla başlayalım. Eşleşmeyen havuç emojisini bul. Harika iş. İşte farklı olan bu. Şimdi farklı patates emojisini bulalım. Bu patates emojisi farklı. Bu domateslerden biri farklı. Doğru. İşte burada. Bu videoyu beğenerek bir ay boyunca sınırsız havuç mu isterdin? Yoksa kanalımıza abone olarak bir ay boyunca sınırsız salatalık mı? Farklı görünen soğanı bul. Bingo! Tam isabet. Bu sarımsaklardan biri farklı. Mükemmel! Bildin. Brokoliler arasında farklı olanı bul. Güzel yakaladın. Dikkatlice bak. Her yerde çiftler var ama bir emoji yalnız kaldı. Yalnız olanı bul. Cevap karnabahar. Farklı görünen karnabaharı bul.
Harika. İşte benzersiz olan. Yine farklı olanı bulma zamanı. Kesinlikle. Bu gerçek değil. Bu marulların hangisi farklı? Aha, bu marul diğerlerinden farklı. Altı nesneyi sadece bir an göreceksin. Lahananın nerede olduğunu hatırlayabilir misin? Haydi bulalım. O 3 numarada. Burada birçok taze fasulye emojisi var. Biri farklı. Güzel yakaladın. Bu grup içindeki farklı kara lahanayı bul. Keskin gözler. Desenin içinde saklanan farklı turpu bulabilir misin? Doğru, işte eşsiz olan turp. Bu avokadolardan biri ait değil. Doğru olan bu. Doğru emojiyi buldun. Bulmaca zamanı. Bu görselde bir parça eksik. Doğru parçayı seçebilir misin? Doğru cevap 2 numara. Bu görevde farklı olan şalgamı bul.
İyi yakaladın. Eşleşmeyen kabak emojisini bul. İyi gözlem. Bu grupta farklı olan emojiyi bulma zamanı. Bu işte bir uzmansın. Deseni bozan patlıcan emojisi hangisi? İşte burada. Say bakalım. Kaç brokoli, havuç, domates ve soğan emojisi bulabilirsin? Vay canına, hepsini doğru saydın. Sıradaki salatalık emojilerinden biri biraz farklı. İşte bu. Farklı olan dolmalık biberi bul. İşte burada. Bu görevde farklı olan mısırı bul. Bu buraya ait değil. İki resmi karşılaştır ve farkları bul. Kesinlikle. Farklar burada gizli. Burada birçok lahana emojisi var. Biri farklı. Etkileyici. İşte bu. Eşleşmeyen bezelye emojisini bul.
Bu diğerlerinden farklı. Bu grupta farklı kuşkonmazı bul. İşte burada. Bu gölgeye sadece bir pancar tam uyuyor. Hangisi olduğunu bulabilir misin? Cevap 5 numara. Yine farklı olanı bulma zamanı. Evet, doğru olanı buldun. Bu pırasalardan biri ait değil. İşte farklı olan bu. Desende saklanan farklı bamya emojisini bulabilir misin? İşte burada. Farklı görünen enginarı bul. Gerçek bir dedektifsin. Bir emoji ikizini getirmeyi unutmuş. Hangisi olduğunu bulabilir misin? Oh, enginar. Deseni bozan Brüksel lahanası emojisi hangisi? Güzel yakaladın. Bu rokalardan biri doğru değil. Doğru.
Bu grupta farklı olan emojiyi bulma zamanı. İşte deseni bozan bu. Pakçoy emojilerinden farklı olanı bul. İşte benzersiz pakçoy burada. Dikkatlice bak ve her birinin yerini hatırla. Şimdi pakçoy'un konumunu tahmin et. Evet, o 5 numaradaki. Bu rezene emojilerinden biri farklı. Bu farklı olan rezene. Sıradaki hindiba emojilerinden biri biraz farklı. Keskin bakışlar. Farklı olan kırmızı biber emojisini bul. Doğru olanı yakaladın. Şimdi eşleşmeyen bambu filizini bulalım. İşte burada gizlenmiş. Bu görüntüyü mükemmel tamamlayacak parça hangisi? Oo, 4 numaralı parça. Farklı olan yabani havuç hangisi? Harika iş. Bu eşsiz olan. Bu görevde farklı olan tatlı patatesi bul.
Süper! Bu grupta farklı olan taro hangisi? Doğru olanı buldun. Yine farklı olanı bulma zamanı. İşte farklı olan zencefil burada. Zihnini hazırla. Bu emoji kalabalığında tüm soğan, patates, pancar ve kerevizleri say. Harika, mükemmel saydın. Bu kaktüslerden biri doğru değil. Harika gidiyorsun. Farklı olan Revent emojisini bul. Süper. Farklı olan deniz yosunu emojisini bul. İşte bu. Bu iki görüntü arasındaki üç farkı bulabilir misin? Evet, işte üç fark burada. Desende gizli olan acı kabak emojisini bulabilir misin? İşte burada. Şimdi farklı olan lotus kökünü bul.
Bu buraya ait değil. Eşleşmeyen pancar emojisini bul. İşte burada saklı. Bu grupta farklı olan emojiyi bulma zamanı. Vay be, güzel iş. Bu gölgeye tam olarak uyan zencefil hangisi? Bingo, 3 numara doğru olan. Hangi acı biber emojisi deseni bozuyor? Tabii ki, işte bu. Nasıl geçti? Son puanını yorumlarda bizimle paylaş. Nasıl yaptığını duymak isteriz. Eğlendiysen beğenmeyi, abone olmayı ve zil simgesine tıklamayı unutma ki bir sonraki quiz maceramızda ilk sen katıl. Oynadığın için teşekkürler. Yakında tekrar görüşmek üzere.